Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'de kasma sorununu en aza indiriyoruz. Öncelikle yapacağımız şey telefon hakkında kısmına giriyoruz. Ardından MIUI sürümüne 5-6 kez basıyoruz. Bastıktan sonra bir yerden sonra size gerekli, zaten siz bir geliştiricisiniz diyor. Ardından geri geliyoruz. Biraz aşağı indikten sonra burada ek ayarlar olacak. Ek ayarlara basıyoruz ve buradan aşağı inip geliştirici seçenekleri. Bastıktan sonra biraz daha aşağı ineceğiz. Şöyle inelim. Sistem izleme var burada bakın. Sistem izlemeye bastıktan sonra CPU başına ara bellek boyutu sizde 16'dır. Bunu 32 yapacaksınız. Yaptıktan sonra çıkıyoruz ve GFX Tool ayarlarını yapıyoruz. 1.3x Global. Buradan 768'e 432 1 ve 2 GB RAM için, 960'a 540 3 ve 4 GB RAM için, 1024'e 576'da 4 ve 6 GB RAM'ler için dostlarım. 768'e 432 diyorum, benim 2 GB RAM'im olduğu için. Grafiğimiz her telefon için smooth. FPS 30 FPS 1 ve 2 GB RAM'ler için bu. Anti-aliasing disable, Style Classic, Render Quality Low. Biraz aşağı iniyoruz. Color Format 32 bit ve OpenGL olacak grafik IF'de. Sound Quality Ultra dışında bunları yapabilirsiniz. Low ve High. Water Reflection Disable olacak. Save Controls Enable. Accept Run Game diyoruz. Ve bize oyun atıyor direkt. Ben oyuna gireyim hemen. Evet dostlarım, geldim. Şimdi hemen ayarlardan bakalım grafiklerimiz ne olmuş. Yüksek, gördüğünüz gibi 30 FPS. Hemen bir maça girelim. Maç başlasın, geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada 1520'ye 720 piksel kayıt alıyorum. Ve bakın nasıl güzel bir şekilde oyun oynatıyor. Orada 60 FPS kadar tabii ki de akıcı olmayacaktır. Ancak 30 FPS sabit alacaksınız da siz de kayıt dışı. Dostlarım, bunu söyleyebilirim ben gerçekten size. Galiba öldüm. Hemen şöyle bir şey yapalım. Kaçalım. Burada bir adam vardı en son ama. Bu arada dostlar 4 parmağı yeni geçtiğim için biraz kötü oynayabilirim. Kusura bakmayın. Bakın adam AVM ile tek attı ya. Bu arada ambar en çok kastıran yer olduğu için ambarı seçtim. İsterseniz bir diğer videoda klasikte de deneyebilirim dostlar. Gameplay'i de çekebilirim. Kasma sorununa da devam edebilirim. Sizlerin isteğine bağlı. Umarım bu video hoşunuza gider ve işinize yarar. Ki ben işinize yarayacağına çok eminim. Şöyle bir şey yapalım. Abi nasıl?
Nasıl ölmez dedim ya bir an. AUG alacağım. Bende de AUG açık ama ben full AUG oynamayı sevmiyorum pek ya. İşte bu yüzden sevmiyorum. Öldük. Hemen şöyle hızlı bir şekilde koşalım. Bakın dostlar, gördüğünüz gibi 720 piksel kayıt aldığım halde ne kadar az kastığını siz de görebilirsiniz. Öldüm büyük ihtimal. Bir dakika dostlarım, geldim şimdi. Telefonumun ekranı biraz çatlak olduğu için bazen hareket edemiyorum. Yoksa bir donma söz konusu bile değil yani. Bir prefire denedim ama olmadı. Ben de küçük küçük kasmalar olacaktı çünkü ben 720 piksel kayıt aldığım için ve karşı takımın çok fazla pingi var abi. Şunu kapatalım da ses gelmesin. Evet, bir tane body vurduk. Abi nasıl ölmez ya? Biz de şöyle dikiz ateşten vuralım bakalım nasıl olacak. Şöyle. Ama ben sıkınca gelmezler. Adamlar güzel oynuyor. Karşı takım. Ben de dört parmağa geçtiğim için birazcık kötü oynuyorum. Bu arada onu da gördüm ama öldüm şimdi. Dört parmak bana bir arkadaşım önermişti. O yüzden geçtim. Yavaş yavaş da alışıyorum. Diğerki videolarda daha iyi oynayacağıma inanabilirsiniz dostlarım. Şöyle biraz bir vuralım. Headshot dedi, bunun canı yok. Burada can toplayacak büyük ihtimal. Ah be, arkadan geldi. Jiroskopsuz oynuyorum bu arada. Jiroskopumda gecikme olduğu için. Ekran kaydedicim anlamışsındır zaten. ADB Screen Recorder. En iyisi bence bu ekran kaydedicilere göre en az kastıran. Cihazım 2 GB RAM'e inanmayanlar olursa Xiaomi Redmi 8A bakabilirsiniz. 2 GB RAM, 32 GB hafızası olan modeli. Şöyle bir vuruş gelir mi dedim de gelmedi. Birazcık vurdum.
Adam biri şuraya görecek. Git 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 git. Patladı bombaya. Nasıl? Abi nasıl ölmez? Güzel. Tamam, çok iyi. Bu arada biz 3 kişi kalmışız. Bizim bir arkadaş çıkmış. Takım arkadaşı. Hemen şöyle. Çok keskin. Ah be. Mini 14'te nasıl o kadar seri vurdu ya? Bir tane bomba deneyeceğim oraya. Şöyle. Yes. Bombayı oturtturdum. Prefire olmadı. Adamların 3 leşi kaldı. Gerçekten çeviremeyeceğiz galiba bu kısımdan maç. Aynen. Galiba yenildik dostlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.